Çekiyor. Onlarla konuşuyor gibi konuş.
Tamam. Kimse kötülük asla istemedim.
Sana Değer yeni bölümde neler yaşandı? Bugün Türkiye'nin en kıskanç kadını Ebru Bilal'i yine milletin içinde kıskanmaya devam etmişti. Bugün yaşlı bir teyze ve amcanın düğünü vardı. Eskiden gerçekleştiremedikleri düğünü bugün gerçekleştirdiler. Sana Değer'de Songül Karlı ve Uğur Aslan'ın sunduğu programda yine entrikalar, yine heyecan dolu bir bölüm gerçekleşti. Ebru Bilal'i sürekli kıskanıyor, sürekli izleyicilerin gözünden kaçırıyordu. Aslında Ebru ve Bilal çok güzel sevgililer. Bilal güzel şarkı söylüyor, adeta dillere destan olurcasına aşk ediyordu kendini. Ebru ise oldukça güzel birisiydi. Her ne kadar Bilal ve Ebru birbirini çok sevse de bu ikili sürekli kıskançlık krizi geçiriyor ve adeta herkesi şok ediyordu. Kıskançlık krizinden sonra Bilal ve Ebru adeta herkesi şok etti. Sana Değer Songül Karlı Ebru'yu çok kızıyordu bu yüzden. Ebru sürekli Bilal'i kıskandığı için program yarıda kalıyor ve sürekli Bilal'in sanatçılığı ön plana çıkıyordu. Bilal sürekli şarkılarını söylüyor ve eserlerini tüm Türkiye izlesin diye televizyonda gösteriyordu. Ve işte son dakika gelişmesi Sana Değer'den böyleydi. Songül Karlı yine yaptı yapacağını, kavuşamayanları, düğün edemeyenleri yine düğün edivermişti.